Şimdi Akbank'ın Yeni Teknolojiler Hisse Fonu AFT fonunda ismini pek çok bildiğimiz şirketler var. Mesela Netflix bunlardan bir tanesi, %4.92 pazar payına sahip. Bunun dışında çok iyi bildiğimiz şirketler Apple. Bunları anlatmaya gerek yok zaten. Apple'ı çok iyi biliyoruz. Microsoft tabii ki de dünyanın en ünlü şirketlerinden birisi. Ak Portföy AFT fonu %5'i Microsoft. %4.40'lık bir Tesla hissesi var şirketimizde, fonumuzda. Bunun dışında Amazon, Google, bunlar gene çok ünlü şeyler. Amazon, Google'ın dışında Meta, yani bugün hem Facebook'un hem Instagram'ın hem WhatsApp'ın sahibi olan şirket. Çok büyük bir pazar payına sahip. Bunun dışında birkaç tane böyle pek bilinmeyen, daha az bilinen şirketler de var. Ben biraz onlardan bahsedeyim. Mesela burada SAP diye bir şirketten görüyoruz. %4.93'lük bir pazar payına sahip. AFT içinde. SAP dünya göründe işletmelere yönelik kurumsal yazılım ve buna yönelik çözümler sunan Almanya merkezli bir şirket. SAP Almanya merkezli. Bunun dışında başka şirketler de var. Mesela biraz daha az bilinen bir şirket Cisco şirketi. %4.78'lik bir pazar payında var burada. Cisco'da ağ altyapısı ve telekomünikasyon çözümleri sunuyor. Burada AMD şirketi grafik işlemci hizmeti sunuyor. AMD grafik işlemci şirketi aynı zamanda Nvidia'nın rakibi. Yani içeride Nvidia hissesi var. Bakın burada %5.92. Nvidia grafik işlemcisi şirketi uluslararası bir şirket ve Nvidia'nın en büyük rakibi olan AMD şirketi de burada içeride duruyor. Alibaba uluslararası ticaret şirketimiz. Bunun dışında buradaki ünlü şirketlerden bir tanesi de IBM. Şimdi IBM şirketini yine bilgisayar teknolojisine meraklı olanlar iyi biliyordur. IBM yine uluslararası ünlü bir şirket. Donanım, yazılım, danışmanlık hizmetleri veren çok uluslararası ve ünlü bir şirket. Buradaki CRM koduyla bulunan şirketimiz de bulut tabanlı müşteri ilişkiler yönetimi sunan Salesforce şirketi. Bir başka şirketimiz burada INTC koduyla kodlanmış. Bu Intel aslında. Laptopların üzerinde bazen Intel logosu görebiliriz. Intel zaten bilgisayar işlemcilerini üreten bir şirket. Gayet de ünlü bir şirket. Burada bir başka şirketimiz PayPal var. PayPal bizim ülkemizde kullanılmıyor ama dijital ödemeleri, çevrimiçi ödemelerini PayPal ile yapılabiliyor.
Bu şekilde dünyanın en ünlü şirketlerini biz AFT fonuyla, Akbank'ın AFT fonuyla yatırım yapabiliyoruz. AFT'nin fon içeriği böyle. Yani oldukça fazla sayıda şirketi AFT fonu alarak alabiliyoruz. Bu şirketler dünyanın en ünlü şirketleri oluyor aynı zamanda. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece AFT fon içeriğindeki şirketlerden bahsetmek istedim.